Merhaba çocuklar, bugün sizinle yine çok güzel bir etkinlik yapacağız. Şimdi çiçeğimizi oluşturan dairelerimizi işaretliyoruz noktalı yerlerden. Ve bir çiçeğimizde kaç tane daire var sayalım. Evet, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bir çiçeğimiz tam 7 tane daireden oluşuyor. Peki sayfada kaç çiçeğimiz var? 1, 2, 3, 4, 5. Evet, isterseniz çiçeğimizi boyayabilirsiniz. İsterseniz boyadıktan sonra üzerine renkli grafonlarla süsleyebilirsiniz. Grafonları kesip elimizle yuvarlıyoruz ve çiçeğimizi süsleyeceğiz. Evet, bir çiçeğimizin pembe olmasını, diğerinin kırmızı olmasını istiyorum. Yapıştırıcımızı dairelerimize sürüyoruz ve çiçeğimizi süslemeye başlıyoruz. Yapraklarını da yine yeşil grafonla, çiçeğimizin içinde sarı grafonla süslemeyi tercih ettim. Siz istediğiniz gibi tasarlayabilirsiniz. Bu çiçeğimi de kırmızı grafonlarla süslüyorum.
Evet, son çiçeklerimizi de yerleştiriyoruz. Bu etkinlikte aslında hem çizgi çalışması, hem sanat etkinliği, hem resim çalışması, hem de rakamları sayarak matematik çalışması yapmış olduk.